Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yedi Ağustos iki bin yirmi beş. Şimdi TikTok'taki abonelerimiz, profil sayfasına abone olanlardan arkadaşlar ve YouTube'daki üyelerimizden hisse paketlerini alan arkadaşlarımızın istedikleri hisseler var. Toplam yedi tane hisse. Arkadaşlar siz de teknik analiz olarak değerlendirmemi isterseniz aşağıdaki YouTube'dakiler e, katıl butonuyla hisse paketlerinden alabilirler. Bunun dışında TikTok'lerde her hafta bir hisse ve her hafta iki hisse paketlerinden arkadaşlar abonelik kısmından, profil sayfamdan abonelik kısmından TikTok'taki arkadaşlarımız da alabilirler diye söyleyelim. Ve şimdi hemen Fevzi Usta'nın Al K L C'sine bakalım. Altın Kılıç Gıda. Şimdi bakın arkadaşlar hissede güzel bir çıkış yakaladı. Gayet de güzel. Şimdi hissede ister istemez bir düzeltme yapma imkanı ortaya çıkıyor. Onu özellikle söyleyelim. Bakın kabaca arkadaşlar trendimiz bu şekilde. Şimdi buradan baktığımız zaman trendimizde şöyle hemen maşallah dışarıda arkadaşlar oh, çok güzel hareketler. <laughs> Maç yapıyorlar herhalde de. Şimdi bakın buradan baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa yukarıdaki trendi kırmış. Gayet güzel. Bu da bizim için güzel bir şey olma ihtimali fazla. Bakın arkadaşlar burada düzeltme yaparak gitmesi daha sağlıklı olur. Burayı güzel kırdıktan sonra hacim sadece bugün gelmiş. O da bizim için güzel. Sadece arkadaşlar e, düzeltme yaparsa çok daha iyi olur. Destek noktalarına baktığımız zaman da bakın aşağıda şöyle söyleyeyim yetmiş bir lira Bollinger Bandı'nın şu dış noktası, hemen şöyle de kalınca çizelim. Şöyle daha rahat görebilmeniz için. Bakın arkadaşlar şu mavi bulutun dış kısmına baktığımda şu Bollinger Bandı'nın dış kısmı bizim için tabii ki bir destek noktası işlevi görme ihtimali var. Hisse arkadaşlar bakın uçmaz gitmez demem, gidebilir, gayet de güzel, gidişat da gayet güzel. Hacimli bir gidiş ama bu hacimli arkadaşlar iki üç günde hacimle beraber devam ediyor olabilmesi lazım. Ama düzeltme yaparak gitmesi çok daha yeni bir kanal açmış gözüküyor inşallah yolunu Allah yolunu açık etsin. Yanlış hatırlamıyorsam Birleşik Arap Emirlikleri merkezi dışarı yurt dışında iki yüz otuz tane şubesi bulunan bir şirketle anlaşma yaptı herhalde. Haberinin kokusunu alan zaten buraya doğru doştu gibi gözüküyor. İnşallah önü açık. E, ilk desteğimiz az önce bahsettiğimiz gibi yetmiş bir lira olan şu anlık. İkinci desteğimiz de trend desteğimiz bugün itibariyle altmış lira altmış kuruş olan, buralara özellikle dikkat etmekte fayda var. Hani düzeltme yapma ihtimali var mı? Var arkadaşlar ama e, trend şu aşama anladığımız kadarıyla yeni bir kanala doğru gitmiş gibi gözüküyor. Ve Alkılıç arkadaşlar dedikten sonra B M S T'ye bakalım. B M S T nedir ne değildir de ilk önce buna baktıktan sonra sonra Alves'e geçeceğiz arkadaşlar. Bu kim? B M S T'de Ertuğrul Bey'in hissesi. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle B M S T'de de burada bizim için direnç noktamız var. Direnç noktamızı hemen yazalım. Orası da şurası. Hisse bir defa buradan yukarıyı kıramadı. Kıramadığı için arkadaşlar dikkat etmekte fayda var. Hacimli gitmiş, gayet de güzel. Bakın şu yükselişi hacimli olarak yapmış. Bu bizim için bir avantaj. Ancak kıramadığı için ister istemez bir düzeltme şansı olabilir. O da bakın şuradaki gap beni biraz korkutuyor. Şu bölgedeki gap, yani boşluk var. Burada fiyat boşluğu ve burada da bir fiyat boşluğu var. Burası biraz tehlikeli bir bölge. Yani düzeltme yaparsa arkadaşlar büyük ihtimalle şu Bollinger bandının şu ince siyah çizgimiz var ya, orta noktası.
Buraya kadar geri gelme ihtimali var. Bu da kırk sekiz lira yirmi iki kuruş. Ancak altmış bir on dokuzun üzerine hacimli kırarsa arkadaşlar yeni yollar kendini bulabilir. Bu da bizim için avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Peki gidebileceği yerler neresi? Hemen şöyle bakalım. Bakın üstte trend desteğimize şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Kabaca şöyle bir görüntü. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü kabaca çıkıyor karşımıza. Şimdi üst tarafta kanalın üst direncine baktığımız zaman o da bugün itibariyle yetmiş iki liraya kadar geçebilir. Daha da hacimli kırarsa bu yetmiş ikinin üzerine kırarsa arkadaşlar yeni bir kanal da kendine açabilir. Onu da özellikle söyleyeyim. Şu anda altmış bir lira on dokuz ve yetmiş iki lira bizim için bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hacimli çıkması iyi ama özellikle altmış birin üzerine altmış bir on dokuzun üzerine kapatması daha sağlıklı olur. Aşağıda desteğimize söyledik altmış lira yirmi bir kuruş. Bu da bizim için arkadaşlar altmış lira kırk iki kuruş pardon. Bu da bizim için pardon arkadaşlar kırk sekiz lira yirmi iki kuruş. kırk sekiz lira yirmi iki kuruş bizim için ciddi bir destek noktası. Buraya da o siyah çizgi bakın arkadaşlar şu ince şu çizgi arkadaşlar. Buraya dikkat etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Evet hisseler arkadaşlar genel görüntü bunlar diyelim ve Alves'e bakalım. Alves'te Nazım Bey'in hissesi haftada iki hisse paketimize yönelen arkadaşımız. Şimdi Alves'te arkadaşlar açıkçası benim göz ucuyla takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Fırsat kolluyorum. Dönem dönem alıp dönem dönem sattığım hisseler. Şimdi arkadaşlar hissede bir e, düşeni kırmış gözükmüyor. Buradan kendiniz de görüyorsunuz zaten. Bunu hemen siyahla yapalım. Bu birincisi arkadaşlar. İkincisine bir de daha biraz daha yakından bakalım. Bakın hala düşeni kırmış gözükmüyor. Yalnız güzel bir tarafı var. Hissede arkadaşlar yavaş yavaş aşağıda bir taban oluşturuyor gibi gözüküyor. Bakın sağlam bir destek noktası var gibi gözüküyor hemen hemen. O da şu bölge. Şimdi burada hacim de mi artıyor? Evet, hacim de artıyor. Şimdi kısa vadede belki beklenti hani olabilir ama kısa vade beklenti biraz e, arkadaşlar e, hacim de müsait ama yani şurada iki tane direncimiz var. Bir tanesi şurası otuz iki. Bugün itibariyle bir de otuz yedi. Bunları aşarsa bu hacim de artmaya devam ederse arkadaşlar ciddi anlamda hızlanabilir yükselişler. Onu da söylemekte fayda var. Hissenin güzel ama arkadaşlar daha olgunlaşmasını görmek için az önce bahsettiğimiz dirençleri arkadaşlar yukarı yönlü kırması lazım. Hacimli olması beni biraz umutlandırıyor. Bakın şurada hacimli olması. Tabi buradan iyilikleri söyledik ama dikkat etmemiz gereken noktada yirmi sekiz doksan dört aşağıda destek noktamız Bollinger Bandı'nın orta noktası. Aşağıda yirmi altı otuz sekize diğer destek noktamız olarak gözümüze çarpıyor. Ama hani dediğim gibi dönem dönem alıp dönem dönem sattığım hisselerden bir tanesi ve hani bir e, geleceği olma ihtimali çok fazla ama arkadaşlar o zaman bu zaman mı ondan emin olamadığım için dönem dönem satıyorum alıyorum. Ve gelelim hemen SmartX'e arkadaşlar. SmartX yazılım. Yine Nazım Bey'in hissesi. Şimdi burada da arkadaşlar sanki aynısı Alves'in benzeri Nazım Bey anladığım kadarıyla aynı formasyon hisseleri biraz daha çok seviyor gibi gözüküyor. Bakın arkadaşlar hisse burada aslında düşeni kırmaya hemen şöyle biraz yakın gibi gözüküyor. Bakalım evet arkadaşlar hisse şu anda gördüğümüz kadarıyla üstüne çıkmaya çalışıyor. Hatta şunu biraz daha aşağı alalım. Evet.
Bakın arkadaşlar üstüne çıkmaya çalışıyor. Yani trend desteği, direncinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar burada benim eğer bu trend desteğini biraz sonra Binho'ya da geçeceğiz de oradan özellikle bir şey anlatacağım. Bakın şurayı arkadaşlar hacimli kırarsa, daha da hacimli kırarsa, bakın en azından şu hacimden bahsediyorum. Burası ortalama hacim. Bakın şu siyah çizgi. Şu hacimden daha fazla bir hacimle kırarsa ilk önce arkadaşlar direncimiz bakın şu anda bizim için yirmi sekiz lira elli bir kuruş bir direncimiz. Esas yükselişin olabileceği bölge aslında şu tepe noktası otuz yedi kırk dört arkadaşlar. Bakın otuz yedi kırk dört aşarsa çok hızlı bir şekilde yetmişleri görme olasılığımız olabilir. Hacimin de buna eşlik etmesi lazım. Özellikle belirteyim. Şimdi arkadaşlar SmartX'te yalnız şöyle hemen şunu da söyleyeyim ama bakın bu destek önemli. Siyah destek. Aynı zamanda Bollinger Bandı'nın orta noktasına denk geliyor. Şu anlık yirmi beş lira seksen kuruşun altını kırmaması lazım. Köprüden önceki son kırış, son çıkışta yirmi bir lira elli bir kuruş. Bunun altı bizi biraz yorar. Bayağı bir yorar. Onun için arkadaşlar bizim beklentimiz şu aşamada hacimli bir şekilde yukarıya gitmesi, en azından şu Bollinger Bandı'nı zorlaması. Bakın arkadaşlar Bollinger Bandı'nın üzerine, yani şöyle şu mavi bulutu kastediyorum. Mavi bulutu şöyle açtırıp arkadaşlar aşağıya da şöyle açtırırsa, şu Bollinger Bandı için konuşuyorum, bakın şu bölgeleri şuraları ağzını açtırırsa arkadaşlar rally'den bahsetmemiz mümkün ama şu anda öyle bir görüntü açıkçası ben göremiyorum. Biraz daha olgunlaşmasını, grafiğin olgunlaşmasını beklemekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Genel görüntü de benim için bu şekilde karşımıza çıktı. Ve gelelim Smart'tan sonra Vişne Madencilik. Vişne Madencilik de nedir ne değildir diye. Vişne Madencilik arkadaşlar bakın bu hissede açıkçası daha önce de benzer bir durum oluşmuş. Bakın trendimiz belli. Trendimiz şu şekilde karşımıza çıkmış. Bakın diple tepe noktaları arasında baktığımız zaman aşağıya kırmış mı kırmış. Daha önce de arkadaşlar kırmış ama iki defa altında kalmış. Şimdi üçüncü defa bakın burada arkadaşlar e, açıkçası şimdi R S I olarak da daha düşme potansiyeli var gibi gözüküyor mu? Evet otuz yedi arkadaşlar. Şimdi R S I olarak da düşme potansiyeli var gözüküyor. Şimdi ben bu tür hisseleri çok takip ederim arkadaşlar. Sebebi de şu, R S I'nin otuzun altına düşüp yirmiye yaklaştığı zaman bu hisselere ben genelde biniyorum. Beni nereye kadar götürebilirse götürüyor. Ama hani burada arkadaşlar şu aşamada sanki piston aşağı vaziyeti görüyor. Yalnız burada bakın illa aşağı doğru düşecek diye demiyorum. Bakın Peker Gayrimenkul yatırım da vardı buna benzer bir durumda. Peker Gayrimenkul'e baktığımız zaman da arkadaşlar şöyle P K'ye hemen bakın arkadaşlar şimdi buraya geleceğim de. Bakın bu hisseler arkadaşlar düşüşler oldu. Hızlı çıkıştan tekrar yüksel, tekrar yukarı doğru hızlı bir şekilde hareket etti. Dönem dönem tekrar taban oldu arkadaşlar. Bakın hisselerde her şey olabilir. Bakın her şey olabilir. Ben sadece formasyonlar gereği bunlar istisna hisseler arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Vişne Madenciliğin halka arzı kaç lira? kırk lira. Tepe noktası kaç lira arkadaşlar? sekiz yüz altmış bir lira. Peki ne kadar olmuş? Yaklaşık arkadaşlar baktığımız zaman hemen şöyle halka arzına bir daha bakalım. kırk bir lira civarı halka arzımız. Yaklaşık olarak yirmi kat altmış hisseden bahsediyoruz. Ne kadar? Bir yıldan biraz fazla, yani bir buçuk yıla yakın fazla. Şimdi bunun düzeltme yapması kadar doğal bir şey yok. Yalnız arkadaşlar bakın düzeltirse neyi düzelteceğini <laughs> bilmiyorum ama burada şimdi en sağlam desteğimizi şöyle söyleyeyim. Daha önce düşemediği bölgemiz bakın arkadaşlar şu bölge kabaca hemen şöyle söyleyeyim.
Bir burada hemen şunu biraz büyüteceğim. Biraz daha rahat görebilmeniz için. Bakın arkadaşlar hemen hemen yaklaşık bölge diyeceğim. Aslında tam bölge değil de şurası arkadaşlar. Bakın şuradaki iğne bıraktığı yer, bir de şurada üzerine toparlandığı bölge kaç liraymış? Ee, üç yüz altmış iki yetmiş beş de arkadaşlar üç yüz altmış dokuz, yani üç yüz altmış ile üç yüz yetmiş arası bizim için sağlam bir destek gibi gözüküyor. Biraz beni korkutan durum da şu arkadaşlar. Bakın daha önceki düşüşlerde çok ciddi hacim oluşmamış. Şu bölge için konuşuyorum. Bakın herhangi çok ciddi bir hacim oluşmamış şu bölgede. Ama bu düşüşe baktığımız zaman arkadaşlar çok ciddi bir hacim oluşmuş. Onun için dikkatli olmakta fayda var. Yani benim pek de haz ettiğim bir durum açıkçası gözükmüyor. Çünkü çok ciddi bir mal çıkışı olmuş şu anda gördüğüm kadarıyla. Yani en azından işlem hacmi, mal çıkışı demeyeyim de işlem hacmi bayağı bir artmış gözüküyor. Bu da birilerinin arkadaşlar oldukça fazla e, al, satmaya kalktığını gösteriyor ki zaten satmaya kalktığından dolayı da hisse aşağı doğru gidiyor. Dikkat etmekte fayda var. E, dediğim gibi arkadaşlar en sağlam destek şu anda benim gördüğüm kadarıyla üç yüz altmış sekiz. E, Bollinger Bandı aşağı doğru kırmaya, ucu gelmeye başlamış ama daha şu anda net bir şekilde düşüş trendinden bahsedebileceğimiz tek nokta var. O da e, yükseliş trendini aşağı doğru sert bir şekilde üç gün boyunca kırması. Bakalım hayırlısı inşallah toparlanır arkadaşlar diyeceğim ama yani ben bu hisseye girer miydim? Kesinlikle girmezdim arkadaşlar. Yani e, niye girmezdim? Benim arkadaşlar taktiğim genelde bakın evet hisseler şöyle düşüş yükseliş trendinde alırdım ama destek noktasını kırdığın zaman genelde elden çıkarırım ben. Neyse gelelim arkadaşlar Eskar'a bakalım. Eskar'da durum nedir ne değildir diye. Eskar, Eskar, Eskar arkadaşlar hemen şöyle yazalım. Eskar Turizm. Şimdi Eskar Turizm'de arkadaşlar bakın gayet de güzel. Aşağıda bir destek oluşturmuş hızlı bir düşüşten sonra arkadaşlar bakın aşağıda güzel bir destek oluşturmuş gibi gözüküyor. Şöyle hemen bakın arkadaşlar güzel bir destek oluşturmuş gibi duruyor. Burada tabii ki en büyük avantajı ne? Şuradaki son iki günlük bir hacim. Bakın bu bizim için bir avantaj. İkincisi gapli bir bölge. Yalnız dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani bu kadar hızlı düştükten sonra tekrar aynı hızla yükselmesini beklemek çok mantıklı değil. Onu söyleyeyim. Bir V formasyonu olması genelde biraz sıkıntılıdır arkadaşlar. Çok istisnai durumlar hariç pek de olası gözükmez. Ha, bu ondan bir olabilir mi istisnai durumdan? Olabilir. Sadece ben arkadaşlar olasılıklardan bahsediyorum. Şimdi burada destek noktamız bir defa bugün itibariyle kabaca trend desteğimiz kırk sekiz sıfır üç, Bollinger Bandı desteklediğimizde kırk altı lira. Hedef şu anda gördüğümüz kadarıyla yetmiş bir seksen dokuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ee, burada tabii ki hani e, hacim arttığı için benim için olumlu gözüküyor. Ama düzeltme yapmadan gitmesi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ama genelde bu tarz sert düşen hisseler bakın şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hareketler şöyle olabiliyor. Bakın şöyle olduktan sonra uzun süre şöyle yatay gidebiliyor arkadaşlar. Onu da belirtmekte fayda var. Yani ha bu istisna olabilir mi? Tekrar söylüyorum, olabilir arkadaşlar ama hani buradan tecrübelerimden bahsetmekte fayda var diye söyleyeyim.
Şimdi ha ben girer miydim bu hisseye arkadaşlar? Bakın ben şurada genelde gir, girdim zaten, bu hisselerden de aldım. Yanlış hatırlamıyorsam şu bölgelerden aldım arkadaşlar. Sattım diye hatırlıyorum da. Yani e, ben genelde şu düşüşten sonra arkadaşlar tepki yükselişi olma, olmaya yakın alırım. Ondan sonra gider mi gitmez mi korkarım arkadaşlar. Yani yeter kardeşim, yani yürek var <laughs> bende de. Gece yatamayacağım bilmem. Çünkü hani biraz sıkıntı olma ihtimali olabilir. Onu söyleyeyim. Ama dediğim gibi hani şu akşam şey için, yani bu hisse için sıkıntı olma ihtimalinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Ha, olabilir de az önce bahsettiğim kelime bu değil. Burada destek noktamızı belirledik arkadaşlar. Hedef noktamızı da belirledik. Alır mıydım? Açıkçası bu saatten sonra almazdım. Ve Binho'ya bakalım. Binho'da durum nedir ne değildir diye. Binho'da arkadaşlar bakın gördüğümüz kadarıyla daha önce bir kanalımız vardı. Kanalımızı arkadaşlar yukarı doğru kırdı. Şimdi hacimli mi kırdı? Evet, ciddi bir hacim oluşumu var bakın burada arkadaşlar. Yani hissenin şu an ilk hedefi üç yüz elli üç gözüküyor. Üzerine basa basa söylüyorum. üç yüz elli üç civarı daha doğrusu, tam üç yüz elli üç değil de üç yüz yetmiş ile üç yüz elli arası bir bölge. Şimdi burada hacimli olması bizim için ciddi bir avantaj. Üzerine basa basa söyleyeyim. Ee, yükselirken artması ama destek noktamızı yine hatırlatmakta fayda var. Hisse yükseliş trendine doğru gidiyor arkadaşlar. Yani kısa vade evet bir yükseliş trendi yakalamış. Esas yükseliş trendini üç yüz yetmiş liranın üzerine geçerse o zaman bir şeyler olma ihtimali var diye. Çünkü hacim çok ciddi bir hacim artmış. Şu bölge için konuşuyorum tekrar. Desteğimiz beş lira mı? Hemen bakıyoruz. Yok. Desteğimiz arkadaşlar iki yüz otuz üç lira yirmi altı kuruş. Neresi burası? Tabii ki Bollinger Bandı'nın orta noktası. Ee, kanal desteğimiz de şu anda gördüğümüz kadarıyla iki yüz yirmi bir lira arkadaşlar. Bakın iki yüz otuz üç ve iki yüz yirmi bir bizim için destek nokta olarak karşımıza çıkıyor. Köprüden önceki son çıkışta yüz yetmiş sekiz de aklımızda bulunsun. Şimdi hisse arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim ben. Ee, yeni bir kanala çıkmış gibi gözüküyor. Bakın daha önce de buna benzer bir kanal oluşturmuş. Bakalım arkadaşlar şöyle paralel kanal olacak mı olmayacak mı? Yani şu üstteki şeye bakın arkadaşlar, görüntü şu olur mu olmaz mı? Çünkü bir önceki kanala paralel bir şekilde yeni bir, çünkü vurmuş geri dönmüş arkadaşlar. Bu da bizim için bir kanal olma ihtimali olabilir. Şu anda tam da orada duruyor gibi gözüküyor. Yani iki yüz seksen dokuzda duruyor gibi gözüküyor. İnşallah üzerine atar üç gün dayanır. Hacimle böyle devam ederse yeni yollara rota açabiliriz. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı ve üye olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.